واستمر الحصار. هاجم إبراهيم باشا المدن المجاورة للدرعية في محاولة.
Asurlulardan ikinci Saud Devleti'ne kadar Suudi Arabistan tarihi anlatılmış oldu. Evet, Suudlar ataları Hazreti Peygamber'in atası Adnan'da birleşiyor. Pakistanlı, e, Riyad'da yaşayan Abdülbasit kardeşim beni sağ olsun gezdirecek Riyad'da. Thank you bro.
Thank you.
Thank you.
Thanks a lot.
Pakistan and Turkish is
Zindabad. Both are Zindabad.
Riyad'dan selamlar. Bugün on Ekim. Riyad otuz dört otuz beş derece. Yani öyle çok aman aman çok sıcak, yandım bittim bir hava yok yani. Gezilebiliyor. Gölgelerden, e, kenarlardan Riyad'da gezmeye devam ediyoruz. Riyad'da Doktor Ahmet'le beraber geldim Dammam'dan. Sağ sonra Dammam'da Ali'nin arkadaşıydı, o tanıştırmıştı. Burada işi varmış Riyad'da. O beni getirdi. Burada hostele kadar getirdi. Sağ olsun. Ee, ilk gün biraz dinlendim, duş aldım. Hostelde de Suriyeli Muhammed ile kardeşi Usame ile işletiyorlar. Muhammed e, Türkiye'ye de gelmiş. ODTÜ'de hatta biraz eğitim görmüş. İkisi de mühendis kardeşlerim. Burayı da onlar işletiyorlar. Ev Muhammed'e aitmiş. Muhammed bayağı Türkiye'yi biliyor. Hostelde geldiğimden itibaren bir tane Pakistanlı Abdülbasit diye bir kardeşimiz vardı. O da e, makine mühendisi. Aslında Pakistan e, Karaçili galiba. Kariş, Karaçili. Ama e, Dammam'da oturuyormuş. Burada Riyad'da işi varmış şirketinin. Onunla kaynaştık. İngilizce konuşuyordu o. Onunla kaynaştık yani. Onunla vakit geçirdik. Hatta daha sonra gezdik de. Ertesi gün hem para bozdurmak hem de e, burada Riyad'daki e, Ulusal Müze'yi gezmek için merkeze gittim. Taksiyle gittim. Burada Bolt ucuz yani. Uber var. E, Careem var ama en ucuzu Bolt. Yani belki Uber'e göre yüzde altmış, yüzde yetmiş ucuz. Yani Suudi Arabistan'a geldiğiniz zaman kullanacağınız şey olacak. Bolt olacak. Çok ucuz. Ulusal Müze'yi gezdim. E, çok öğreticiydi. Ulusal Müze'de gördüğüm bir şey var. Yani o ulusal tarihleri anlatırken e, e, çok objektif ve aşırıya kaçmayan çok güzel anlatımlar olmuş. Yani Riyad'a gelirseniz Ulusal Müze'yi gezmenizi daha eski Asurlulardan günümüze kadar e, birinci Suud Devleti, ikinci Suud Devleti çok güzel anlatılmış İngilizce. Yani tavsiye ederim. Gezmesi de kolay, çok zor değil. Ulusal Müze'den sonra etrafta biraz gezmek istedim. Çok enteresan. Burada yani kurlar en az on yıldır sabitmiş. Dolara karşı. Yani galiba pek para kazanma imkanı olmadığı için mi? Yani kara borsada yokmuş yani şeyde. E, doları riyale çevirirken. Exchange döviz büfesi yok yani. Çok çok az Riyad'da. Ve bulamadım ben. Ya sordum. Bankaya git dediler. Bir banka, Riyad Bank mesela buranın. Bilmiyorum, her yerde şubelerini görüyorum. Çok devasa bir büyük binası var. Riyad Bank. Ama Riyad Bank mesela exchange döviz işlemi yapmıyor. Gittim şubeye. Dediler biz yapmıyoruz dediler. Akşam muayene dedi ki bana, hadi taksi parası verme dedi. E, Riyad Bus'ı indir dedi. Riyad Bus app'i dedi. Hem o gideceğin yerleri e, gösterir, durakları gösterir. İşte hangi otobüs geliyor, gidiyor falan. Ben de ona dedim ki ya ben de onu dedim Dammam'da indir, indirdim dedim. İçine dedim kredi kartı koyamıyorsun, koyamıyorsun dedim. Yani sıkıntı oluyor dedim. Yok dedi, Riyad'daki application'a kredi kartı koyabilirsin dedi. Gerçekten de konuluyor. Ee, Riyad Bus application indirdim ve içine de kredi kartımı koydum. Ee, ama yani benim kaldığım yere duraklar çok yakın değil. Ee, dün kullandım. Dün nereye gittim ben? Ha, dün hem exchange, Google'dan bir exchange adresi buldum. Otobüste iki saat sürdü. Ya düşünün yani o kadar Riyad'da exchange sıkıntı. Yani havaalanından bol miktarda dolar bozdurun.
Benim tavsiyem budur yani. Çünkü havalanı kurları yani böyle değişik kur yok yani. iki yüz dolar kuru üç yetmiş beş, işte bir dolar, yüz dolar da bir dolar komisyon alıyorlar. Yani resmi kur üç yüz yetmiş beş ama üç yüz yetmiş dörtten bozuyorlar. Hiçbir şey değil yani. Şimdi otobüs durağına gidiyorum. Otobüs durağına giderken de hem de bir çekim yapmış olalım. Riyad maceramızı anlatalım istedim. Şeyi doları bozdurduktan sonra param olunca rahatladım. Ha, kredi kartı da her yerde geçmiyor. Debit kart geçiyor. Birkaç yerde bırakma, aldıklarımı bırakmak zorunda kaldım. O yüzden yani para alınca rahatladım. Ee, yani riyalınız olsun şeyde, Suudi Arabistan'da riyalınız olsun. Ee, Riyad'a iki sene sonra geleceksin. Çünkü büyük çalışma var Riyad'da. Ee, mesela metro, metro yapılıyor ve henüz bitmemiş. Yani bir iki sene, bir iki seneye kadar açılacak deniyor. Ee, Pakistan Abdülbasit geldi akşam. Dedi hani arabayla gezelim dedi. Onunla beraber biraz e, şeyde tur attık. Bahr e, şeyde <laughs> Riyad caddelerinde biraz tur attık. Ondan sonra beni bir e, Pakistan yemekleri yapılan bir yere götürdü. E, birkaç çeşitli Pakistan yemeklerini denedim ama e, bizim e, Adana kebap, şiş, Adana şişe benzeyen bir yemek geldi ya. Tamam yemek güzel pişmiş ama yani baharattan baharattan yiyemedim. Yani biraz e, Abdülbasit alınmasın diye yemeye çalıştım ama yani o baharat kokusu arkadaşlar, onu yiyemiyorsunuz ya. Yine bir Adana'da mı yapılan veya Hatay'da yapılan böyle tava köfte diye bir yemek, tava köfte diye bir şey vardır, köfte vardır, kebap vardır. Ondan geldi. O da o da yani tamam güzel pişmiş falan ama o e, şey e, baharatlar yani bizim damak tadımıza uymuyor. Yani damak tadı diye bir şey var ya gerçekten. Yani şey yani bu e, çok basit bir şey değil. Yani damak tadı alışkanlık yoksa yani yiyemiyorum. Ben onu da çok yiyemedim. Evet, ezan okunuyor. Ezanlar çok yüksek değil arkadaşlar. Yani şeyde e, Suudi Arabistan'da e, ezan okunuyor. Her camide ayrı ezan okunuyor. Yani toplu okuma değil. Ama böyle Türkiye'deki son ses değil. Yani ezan sizi asla rahatsız etmiyor. Bakın başka yerlerden de geliyor. Nedense Türkiye'de yani son, ezanlar son ses okuyorlar. Hiç gerek yok yani. Bakın burası da İslam'ın doğduğu ülke. Ezan sesleri öyle e, son ses, insanların kulaklarını, e, kulak zarını zonklayıcı şekilde değil. A V M'nin gittiğim A V M'de de ezan okundu ama hiç rahatsız olmadım yani. Ezandan Müslüman olarak tabii ki rahatsız olmayız ama böyle hani gümbür. Benim mi kulaklarım acaba biraz e, sese karşı hassas bilmiyorum yani. Yani kulak zarlarını böyle oynatan bir ses de değil. Tatlı bir ses de. Bu şeyde de öyleydi mesela, Fas'ta da öyleydi.
Ee, bugün e, King Tower, King Center diye bir yer var. Böyle gökdelenler var, alışveriş merkezleri. E, oraya gideceğim. Bakalım orası nasıl bir yermiş. Zaten e, yarın da e, öğleden sonra Medine'ye uçuyorum. Bu gece son gecem şeyde, Riyad'da. Yani Riyad e, çok büyük bir şey arkadaşlar. Yani, yani sekiz milyon olduğu söyleniyor. Çok kalabalık bir şehir, çok trafik var. Yani neredeyse İstanbul e, kadar demeyeyim ama İstanbul kadar, İstanbul'a yakın yani, çok büyük trafik var. Mesela National Museum'dan yirmi kilometrelik yol National Museum'la benim kaldığım hostelin arası bir buçuk saatte geldik. Bir buçuk saatte geldik yani. Şu trafik feci. E, toplu ulaşım sadece ta- şey var. Otobüs var. O da yani e, ben bindim yani birkaç defa bindim yani özellikle e, o a, bu para bozdurmak için gittiğim gün yani dün mü oluyor? Ondan önce dün, dün mü? A V M'ye gittiğim gün yani otobüsler de çok kullanılmıyor. Boş yani. Herkes taksiye biniyor burada. Herkes taksiyle gidip geliyor işine, ne bileyim alışverişe. Boş, otobüsler boştu yani. Bomboş. iki kişi, üç kişi, dört kişi. Böyle son derece lüks, çok güzel otobüsler. İçerisi zaten buz gibi. Şeyler, ee, otobüs duraklarının çoğu mu diyeyim bilmiyorum yani şeyle, e, klimalı, klimalı otobüs durakları var, kabinler. Ama otobüsler boş yani. Yani en fazla üç kişi, dört kişi, beş kişi. Ben devam edeceğim. Enes bin Malik Caddesi'nden Kral Abdülaziz Caddesi'ne gitmeye. Oradan da otobüse bineceğim.